Arkadaşlar ben size demiştim ya, size çok güzel bir içerik çekeceğim diye. İçeriği çektim. Tam yayınlayacakken 29 10 dakikadan fazla olduğu için içeriğimi yayınlayamıyorum. Yayınlayamıyorum. Kısaltınca da böyle duraksıyor. İlerlemiyor. Part part vermeyi düşünüyordum. Ama olmuyor. Kısaltıyorum gene olmuyor. Şu an moralim çok bozuldu. Arkadaşıma hesabım çalındı şakası yapıyordum videoda. Ama video gitti. Yayınlayamadım. Arkadaşlar acaba saklama alanını boşaltmamız mı gerekiyor? Şunu silelim. Zaten boş boş yükledik şunu da. Şimdi. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi yani. Aa, aklıma bir fikir geldi arkadaşlar. Ben burada size videoyu part part izletsem. Evet arkadaşlar, size videoyu part part izleteceğim. Buna yapamıyoruz. Ya öf. Moralim bozuldu. Neyse arkadaşlar, abone olun ya. Lütfen, please.